Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bu hafta sizlerle birlikte sene sonuna geldiğimiz ve biz öğretmenlerin sergi çalışmalarını hızlandırdığımız bir dönemde olduğumuz için çok renkli, çok güzel, sergilere çok yakışan bir çalışma yapmayı planlıyorum. Bu etkinlik için bize gerekli olan malzemeler: bir tane kartona ihtiyacımız var. İstediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz. Üzerine yapıştırmak için telis kumaşı dediğimiz bu kumaşa ihtiyacımız var. Çok uygun bir malzeme ve kumaş ve yün satan her yerde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bolca akrilik boyaya ihtiyacımız var. Çizim yapmak için cetvele, yapıştırmak için de yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar ama çalışma, etkinlik hem çok kolay hem de çok gösterişli. Önce ne yapıyoruz? İlk önce bu kumaşı kartonun üzerine yapıştıracağız. Kenarlardan bir miktar, yaklaşık 1,5 santim kadar artacak şekilde yapıştıracağız ve onları sökeceğiz. Daha sonra üzerine daha çok geometrik desenlerden oluşan bir çizim yapacağız. En son olarak da Afrika renklerini andıran sarılar, kırmızılar, maviler kullanarak boyama yapacağız. Başlayalım bakalım nasıl bir etkinlik olacak, nasıl bir sonuç ortaya çıkacak hep beraber görelim.
Gerçekten harika bir çalışma oldu. Ben çok beğendim. Dokulara bayıldım. Görüntü harika. Bazı yerleri boyamadım. Dokuların saf haliyle kalmasını istediğim için. Sizler isterseniz boyayabilirsiniz tabii ki. Daha büyük çalışabilirsiniz. Daha dikdörtgen çalışabilirsiniz. Kare çalışabilirsiniz. Etkinliği istediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Bence sergi için gösterişli, harika bir çalışma. Paspartuya ihtiyacı yok. Ayrıca çerçeveye ihtiyacı yok. Bir derste çalışıp bitirilebilecek kadar da kolay ve eğlenceli bir etkinlik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu haftaki videomuz bu kadardı. Bana bu çalışmada eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.